Arkadaşlar herkese merhaba. İyi pazarlar diliyorum. Bu videoda doları ve değerli metalleri değerlendireceğim. Ayrıca rasyo ve global dolar endeksine kısaca göz atacağım. Fazla uzun bir video olmayacak. Gram taraflarında özellikle geri dönüş işaretlerini anlatacağım. Önümüzdeki hafta neler beklediğimizi ve hangi rakamlara dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım. Yatırım tavsiyesini olmadığını tekrar ederek dolar tarafıyla başlıyorum arkadaşlar. Dolarda yine fazla söyleyecek bir söz yok. Rakamımız altta belli. 18.36 13 durdukça dolarda hareket aynı şekilde devam edecektir. Şöyle yukarıda da 18.70 hattı arkadaşlar. Önemli bir direnç hattı oldu. 18.70'in üstünde rakamları gördüğümüzde bu hareket 19 seviyelerine doğru biraz daha ivme kazanacaktır diye düşünüyorum önümüzdeki haftadan itibaren. Gram altın arkadaşlar, gram altında da geçtiğimiz videoda yine bir kanal vardı, artık o kanalı sildim. İşte buraların artık alım için uygun olduğunu, aşağıda %2, %3 için almak isteyenlerin beklemesinin bence bir şey ifade etmediğini, kendimin de iki kademe alım yaptığımı söylemiştim. Şimdi gram altında gördüğünüz gibi arkadaşlar lacivert hattımız var. Çizilmiş. İşte buradan yine destek aldı ve mum formasyonlarından geri dönüş formasyonu olan Morning Star formasyonu benzeri bir formasyon yaptı. Birazdan ons tarafında da aynısını göstereceğim. 1001 önemli seviye arkadaşlar. 1001'in üstüne çıktıktan sonra yine bu kırmızı hattımıza geleceğiz ve artık gram altında önümüzdeki haftadan itibaren yükseliş eğiliminin başlamasını ve öncelikle yine bu seviye olan 1030 seviyesine, daha sonrasında da 1100 seviyesine kadar bir yükseliş hareketinin başladığını buradan söylemek istiyorum arkadaşlar. Tişörtteki yazı gözüküyor mu bilmiyorum. Good Times yazıyor. İyi zaman arkadaşlar. Gram altın diğer gramlar için iyi bir zaman olduğunu düşünüyorum kendi açımdan. Zaten önceki videoda da bir önceki videoda söylemiştik. Hedeflerde bir değişiklik yok. Sadece işte bu hareketin zamanlamasını bilmiyoruz. O zamanlamanın, yani o hareketin hızlanması için de şu yukarıdaki hattın kırılmasını bekliyoruz. Altta da işte buraların bize göre daha altında bir rakam gelmeyeceğini söylemiştim. Öyle düşünüyordum. Düşüncemde de herhangi bir değişiklik yok. Yukarıdaki hedeflerimde de herhangi bir değişiklik yok.
Arkadaşlar ons altında da geçen hafta işte düşüş trendimiz devam ediyor dedik. Nereye kadar devam edebilir sorusuna da işte dedik ki bir önce test ettiği dibi tekrar test edebilir ve bu testin ardından da tekrar bu kırmızıya gelebilir dedik. Test etti ve kırmızıya doğru işte az önce gram tarafında söylediğim gibi formasyon, dönüş formasyonunu mum formasyonu olarak oluşturdu. RSI'de pozitif uyumsuzluk verdi ve onun tepkisi gelmeye başladı. Yukarıdaki rakamımız 1679 seviyesi. Buraya kadar gelecek. Buradan yine direnç görmesi muhtemel. Ama artık arkadaşlar bu bana göre buranın artık son denemesi olması gerekiyor. Buradan sonra ons altında da düşüş trendinin bitmesini bekliyorum ve yukarı doğru 1800 seviyelere doğru bir ilerleme bekliyorum ons altında. Dediğim gibi bu hafta videoyu fazla uzatmayacağım. Fazla görüşlerimi söyleyip bitirmeyi düşünüyorum. Platinin gram tarafında zaten dedik ki geçtiğimiz videoda arkadaşlar dipler yükseliyor, tepeler yükseliyor. Olumlu bir görüntü var platin ons tarafında. İşte geldik yine bu 560 hattına. Önümüzdeki hafta bu hattın aşılmasını, üstünde tutunmasını ve daha önceden her zaman söylediğimiz ilk hedefinin 605, daha sonrasındaki hedefinin de 654 bölgesi olmasını bekliyoruz. Bu 605-654 hareketinin de önümüzdeki haftadan itibaren başlamasını bekliyorum platin gram tarafında. Platinin onsunda da arkadaşlar işte yine dediğim gibi bakın diplerini yükseltiyor, tepelerini yükseltiyor, son tepesini de yükseltmiş. Olumlu bir görüntü var demiştim platin onsta ve buraların platin ons için artık ucuzun da ucuz olduğunu da belirtmiştim. İşte yükseliş hareketini başlattı platin ons ilk olarak. Burada bir mum Cuma günü kapanışı yaptı. Pazartesi günü itibariyle de bu kapanışı yaptığında platin ons tarafında ilk gideceğimiz alan önümüzdeki hafta güncel değeri 1011 seviyesi olacaktır platinin ons tarafında. Gümüşün ons tarafında da yine incelediğimiz hat vardı. Demiştik ki burası çok önemli bir destek hattı. Bu hattın altında bir fiyatlama beklemiyoruz. Geldi yine buradan gördüğünüz gibi destek aldı. Cuma günü de hacimli bir mumla yukarı attı. Önemli seviye 20 dolar seviyesi arkadaşlar. Gümüşün ons tarafında 20 doların üstünde. Ben bunun dalgasını Twitter'da da çok paylaşmıştım arkadaşlar. Buradan geri geleceğini çizmiştik. Buradan da yine işte bir ileri gidiş bekliyoruz. Oradan biraz daha geliş ve yukarıya kadar gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Yukarıdaki hattımızda işte şu an 24.60 seviyesi Bu hareketin buralara kadar gitmesini bekliyorum. Beklentimde herhangi bir değişiklik yok. Gümüşün gram tarafında da yine geçtiğimiz hafta ve ondan önceki hafta özellikle Twitter'da paylaşmıştım arkadaşlar. Buradan geri gelebilir. Kademeli satış düşünenler, gram artırmak isteyenler satabilir. Ve nereden alacağız sorusunun cevabı da Twitter'da bunu paylaşmıştım. Lacivert hattımızda artık buralardan tekrar alınması gerekiyor. Amacı gram arttırmak olanların demiştik. İlk kez alacaklarında alım noktaları olarak burayı belirtmiştik. Buradan gördüğünüz gibi geldi. Hacimli bir mumla yine bu kırmızı hattımıza bir deneme yaptı. 11.63 seviyesi pazartesi itibariyle rakamımız. Ben pazartesi günü buranın üstünde de yine mum açılmasını bekliyorum. Daha sonra bu yükseliş hareketinin yine bu zirve alanı olan 13 seviyesine kadar gideceğini düşünüyorum gümüşün gram tarafında. Rasyoyu da incelemek istiyorum arkadaşlar. Rasyoda işte bir zaten incelediğimiz bir hat vardı. Düştük. Buradan destek alacağını biliyorduk ve buradan buraya kadar gidebilir diye demiştik. Geldi. Burayı denedi. Üstünde açtı ama iki mum kapatamadı. Sonra da işte buradan geri geliş başladı ve ons tarafı, rasyo tarafı da geri gelmeye başladı. Buradan başlamıştım bu hareketi anlatmaya arkadaşlar. Buradan buraya kadar her harekete hemen hemen zaten önceden anlattık ve beklentim doğrultusunda geldi. Özellikle Twitter'da çok paylaşmıştım bunu. Şimdi arkadaşlar buradan önümüzdeki hafta itibariyle yine burayı denemesini bekliyorum. Burayı denediğinde yine buradan destek alacaktır. Bu destek aldığı sırada öncelikle burada şöyle bir müddet, ben fazla çizdim aslında, hani bunu çok uzun süre olarak almayın. Birkaç gün, bir hafta gibi burada böyle bir oyalanma yapacak diye düşünüyorum. Daha sonrasında burayı kırıp daha alt seviyelere gideceğini düşünüyorum. Bu hareket şöyle de olabilir arkadaşlar. Şimdi daha olmadan tabii çizmeye çalışıyoruz. Şöyle altına hacimli bir atıp sonra burayı direnç olarak test edip şurada yaptığı gibi arkadaşlar böyle daha sonra düşüş hareketinde gerçekleştirebilir. İki senaryo var. İkisinde de bu şekilde, ikisi de düşüş yönlü arkadaşlar. Altın gümüş rasyosunda.
Dolar endeksinde de buradaydı. Düşecek dedim arkadaşlar. Düşmesini bekliyorum dedim. Kendi beklentim. Geldi. Buraya kadar düştü. Buradan yükselişe geçtiğinde dedim ki bu düşüşün düzeltmesi. Twitter'da çok paylaştım. Düşüşün düzeltme seviyelerini de paylaştık. 113 seviyesiydi. O seviyeye geldi. Geri çekildi. Geldi bir daha denedi ve şimdi yine geri çekildi. Buradan ben şu 109 seviyesine gitmesini bekliyorum öncelikle endeksin. Daha sonrasında da bu hattın az önce rasyoda anlattığım gibi kırılıp düşüşün aşağı doğru devam etmesini bekliyorum. Benim beklentime güvenmeyin arkadaşlar. Bütün ürünlerde, yani sadece bunda değil, hiçbir üründe benim beklentime güvenmeyin. Kimsenin beklentisine güvenmeyin. Arkadaşlar rakamlara güvenin. Bunu ben videoyu çekmeye başladığım günler, ilk günlerden beri söylüyorum. Rakamlara güvenin arkadaşlar. İşte bu rakam önümüzdeki hafta itibariyle, yani pazartesi itibariyle 110. 110 seviyesinin altına düşüp 2 gün, bakın burada yaptığı gibi değil, 2 gün üst üste kapanış alıp 3. günde de hareketin devamını yapıyorsa bu trend kırılmıştır ve düzeltme başlamıştır diyeceğiz endekste. Ben buradan bunun beklentim buydu. Buradayken de buydu. Buradayken de bu. Buraya yükseldiğinde de bu. Şu anki seviyede de bu. Ben bu trendin artık bitmesi gerektiğini ve bitmeye yakın olduğunu düşünüyorum. 110 dolar seviyesinin altı da bu beklentimin teyidi olacaktır. Kısa kısa geçtim. Dediğim gibi önümüzdeki haftadan itibaren tüm gram taraflarında o beklediğimiz üst kapanışların gelmesini ve daha sonra da önümüzdeki hafta içinde mi olur? Ondan sonraki haftaya mı sarkar? Önümüzdeki hafta müsait olursak bir video daha yaparız. Değerlendiririz. Nerede olduğumuzu güncel olarak. Gram altınlarda yükseliş hareketlerin başlamasını bekliyorum ve bunun videonun sonunda yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar tekrar söylemek istiyorum. Kararlarınız isabetli, yatırımlarınız bereketli olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.